Akıllı telefonlar hayatımızın merkezinde yer almakta. Peki elimizden bir an olsun düşmeyen akıllı telefonlar güvenli mi? Bugünkü videomuzda bu sorunun yanıtını vermeye çalışacağız. Ama öncesinde videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Motorola artık popüler bir marka değil. Maalesef Apple, Xiaomi, Samsung gibi rakiplerinin oldukça gerisinde kaldı. Ancak böyle olmasının haklı bir sebebi var. Çünkü oldukça güvensiz bir telefon. Motorola Droid ikisi ile rutin aramalar yapan otuz yaşındaki Teksaslı Aaron Embry'nin telefonu kulağında beklenmedik bir şekilde patlamış. Kulağı kanayan ve hastaneye kaldırılan Embry'ye dört tane dikiş atılmış ve başı bandajlanmış. Embry başta hiçbir acı hissetmediğini ancak sonrasında kulağından kan damladığını söylemekte. Patlayan tek telefon elbette ki Motorola değil. Popüler akıllı telefon markaları da patlamakta. Öyle ki tanıtıldığında iki bin on altının tartışmasız ki en iyi telefonu olarak kabul edilen Samsung Galaxy Note yedi bile patlamıştı. üç yıl önce Note yedinin patladığına dair ardı ardına haberler yayıldı. Bu patlamaların nedeni genel olarak bataryadan kaynaklanmakta. Yaşanan patlamalar üzerine acil bir şekilde harekete geçen Samsung, satış sayısına göre oranı düşük olsa da sorunun büyümesini önlemek adına tüm Note yedi cihazlarını geri çağırmaya karar vermişti. Ardından değişim aşamasına geçen firma bu sefer Samsung S D I bataryalar yerine Amperex Teknoloji adındaki firmadan Galaxy Note yedi bataryası alarak ikinci parti ürünlerine bu yeni bataryalara yer verdikten sonra Note yediyi yeniden piyasaya sürmüştü. Ama yine de Note yedi patlamaya devam etmişti. Peki daha önce hiç akıllı telefonunuz patladı mı? Patladıysa markası neydi? Akıllı telefon görünümlü tabancayla videomuza devam edeceğiz. Ideal Conceal isimli şirket, akıllı telefon ve tabancayı bir araya getirerek bilerek saklanan silah kavramına yeni bir boyut kazandırmış. Güvenliği açık konumdayken akıllı telefonlardan farklı görünmeyen cihaz, kilidi açıldığında üç yüz seksen kalibrelik yani dokuz milimetrelik bir tabancaya dönüşmekte. Kilidi açıldıktan sonra kabzası ve tetiği ortaya çıkan tabancanın çift namlusuna birer adet mermi sığmakta. Telefon görünümlü tabancanın akıllı telefon özelliği ise yalnızca görüntüden ibaret. Akıllı telefonlar hayatımızı birçok yönden kolaylaştırırken maalesef ki bir yandan da sağlığımıza tehdit oluşturmakta. Bu zararların başındaysa radyasyon gelmekte. Yapılan araştırmalarda en fazla radyasyon yayan akıllı telefonun Xiaomi Mi A bir olduğu ortaya çıkmış. Xiaomi Mi A bir ise bir nokta yetmiş beş ile ilk sırada. Ayrıca yapılan araştırmada Xiaomi ve OnePlus cep telefonu radyasyonu açısından en kötü sonuçları alan telefonlar arasında gösterilmekte. Listede sadece Xiaomi ürünleri bulunmuyor.
Apple'ın zamanında çok popüler olan iPhone yedi ve sekiz gibi premium telefonları da aynı zamanda Google'un en son Pixel ürünü de bu listede bulunmakta. OnePlus sekiz Pro'nun videomuzda olmasının nedeni X-Ray kamerası. OnePlus sekiz Pro X-Ray modu, daha doğrusu fotokrom filtresi sayesinde cisimlerin boyaları ortadan kaldırılmakta ve iç mekanizması net bir şekilde görüntülenebilmekte. Örneğin bir elektronik eşyanın ya da plastik bir şeyin içeriğini detaylı bir şekilde görmeniz bu yazılım sayesinde mümkünmüş. Ancak bu özellik bazı gizlilik sorunlarını da beraberinde getirmiş. Daha sonra bu firma çok tepki alan bu özelliğini devre dışı bırakma kararı almıştır. Peki sizce OnePlus sekiz Pro'daki bu özellik devre dışı bırakılmalı mı yoksa kullanılmaya devam mı edilmeli? Cevaplarınızı ve videomuzda bahsettiğimiz diğer telefonlar hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmından bekliyoruz.